Onlar dilerlerse susarlar, dilerlerse konuşurlar. Ne mutlu insanları bireysel benliklerinden kurtararak olağanüstü halleri yaşamak için çaba göstermek yerine bireysel benlikten kurtulamayanları susturamazsınız. Tümel benliğe ulaşanları konuşturamazsınız. Gerçek benliğe ulaşanları ise ne susturabilirsiniz ne de konuşturabilirsiniz. Çünkü onlar dilerlerse susarlar, dilerlerse konuşurlar. Çünkü onlar özgürdürler, özleri gürdürler. Çünkü onlar her an bir şendedirler. Ne mutlu gerçek benliklerine kavuşabilenlere, ne mutlu insanları bireysel benliklerinden kurtararak gerçek benliklerine kavuşturabilenlere. Olağanüstü halleri yaşamak için çaba göstermek yerine olağan şeylerin olağanüstülüğünü idrak etmeye çalışalım. Ben senim, sen bensin deyip de kendini bile bilmeyenler gördüm. Ben hiçim, ben yokum deyip de varlığından geçemeyenler gördüm. Evvel benim, ahir benim deyip de nice sapıtanlar ve saptıranlar gördüm. Varlıktan da yokluktan da geçtim deyip de haddini bilmeyen nice edepsizler gördüm. Ama inanın her ne gördüysem hepsini kendi yüzümde, kendi gözümle, kendi özümle gördüm. Tasavvufta mürşid-i kamiller insanları kendilerine çağırmazlar. Uygun gördükleri, diledikleri kişileri kendileri seçerler. Mürit mürşidi değil, mürşit müridi bulur. Mürit, mürşit sayesinde kendini bulur. Nardan geçerek nura girebilenlere selam üzerine selam olsun. Serden geçerek sırra erebilenlere aşk üstüne aşk olsun. Zandan kurtulamayanlar yanmaktan kurtulamazlar. Hepimiz biriz, doğru bir iz üzerindeyiz. İçimizden birimiz izlenir. Geriye kalanlarımız gizlenir. İzlenen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gizlenen de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşleridir.
Ey dost, ey nur, ey güllerin efendisi! Sen gizli bir hazinesin ve her zaman da öyle kalacaksın. Her ne kadar apaçık ortada isen de. Çünkü senden başkası yok. Sadece sen varsın. Seni çok seviyorum ve her zaman da yalnız seni seveceğim. Aslında ben de senden gayrı değilim. Bir kişinin kendini beğenmesi, kendini sevmesi güzeldir. Başkalarını kendinden ayrı görmediği sürece. Seni ancak beni bilen bilebilir. Önemli olan seni seviyorum demek değil. Bu sözün anlatmak istediği hakikati idrak edebilmektir. Bu sözü seven ile sevilenin bir olduğunun bilincinde olarak söyleyebilmektir. Ben senin yüzünü gördükten, senin sesini duyduktan, seni tanıdıktan, bildikten sonra kendimden geçtim. Ve adeta ben sen oldum. Şu andan itibaren ben yokum, sen varsın. Ama biliyorum ki sen de benden gayrı değilsin. Önceden kendilerini bir şey zannedenler en sonunda kendilerinin bir şey olmadıklarını anlayacaklardır. Bahçıvan eren meyveleri toplar. Henüz ermemiş meyveleri ise olgunlaşmaları için kendi haline bırakır. Kusurlu veya kusursuz zannettiklerimizin gerçek mahiyetini anladığımızda ortada ne kusur, ne kusurlu, ne de kusursuz kalır. Önemli olan başkaları değil sensin. Çünkü hakikatte başkası yok. Gerçekte önemli olan başkaları değil sensin. Kendini kusursuz görenleri oluşturanlar, kendini kusurlu görenlerdir. Önemli olan kişinin ağzının değil, zihninin susmasıdır. Çünkü zihni susan kişi gönülden konuşur, sadırdan konuşur, özden konuşur. Onun konuşmasında hoşluk vardır, zerafet vardır, letafet vardır. Sevgi vardır, muhabbet vardır. Bilmeyenler susmadıkça bilenler konuşmazlar.
Eski dünyanın yeni bir dünyaya dönüştüğünü görebiliyor musunuz? Ramazan ayı sadece aç kalma ayı değildir. Açları doyurma ayı da değildir. Zana ram olmaktan kurtulup baya ram olma, yani B sırrıyla hayatı yaşama ayıdır. Ne mutlu tüm zanlarından kurtularak B sırrıyla hayatı yaşayanlara. Sen sini bil, sen sini, sen sini bilmezsen sen sini, hiçbir zaman anlayamazsın Yasin'i. Yasin, diriler tarafından ölülerin ruhuna okunur, ölü ruhlar dirilsin diye. Diriler kimdir, ölüler kimdir bilinsin diye. Hayat boyu çile çekenler sevinsin diye. Kendine gelemeyenler kendilerine gelsin diye. Ey arayışta olan kişi! Önemli olan aradığın değil, sensin.